Sibel.
Ben istemediğim sürece bu evlilik bitmeyecek.
Sana ne lan? Sen kimsin?
Arkadaşım siktir gitsene. Ben Sibel'in sevgilisiyim.
Lan doğru düzgün konuş. Doğru düzgün konuş.
Konuşmazsan ne yaparsın?
Yanında çalıştırdığın insanlara davrandığın gibi davranamazsın bana.
Kapa çeneni!
Tuncay.
Her zaman doğru seçimler yapıyorsun.
Her zaman.
Her zaman.
İnsan bazen her şeyi düzeltebileceğini sanıyor. Yani bazen de her şeyi yönetebileceğini.
Hmm. Biraz açalım mı bu konuyu?
Hadi gel Sevgi. Hadi gel.
Ha bırak! Ben gidiyorum. Ne halin varsa gör.
Gidersen kendimi öldürürüm. Şimdi otur şuraya.
Ya ne yapıyorsun sen? Delirdin mi?
Sana otur dedim.
Ya bak kötü şeyler olacak. Yapma şunu.
Sus ve beni dinle.
Aklını mı kaçırdın?
Ağzından bir kelime bile daha çıkarsa seni gözümü kırpmadan vururum. Bana beni sevdiğini söyle.
Seviyorum.
Korkak.